Merhaba arkadaşlar, Ne Bilem Ne kanalına hoş gelipsiz. Bugün gittim size A yüz bir'den bir org aldım. Yani elektronik keyboard diyor buna. Şimdi biz bunu açacağız, bakacağız. İşe yarıyor mu, yaramıyor mu? Açmadan önce bak burada bir mikrofon hediye ettiğini söylüyor. Burada da özellik özellik bir şeyler yazıyor ha. İçinden bir tane şarj çıktı bunun. Bir mikrofon. Şimdi bunun strafolunu çıkarttık. Çıkarıyoruz. Evet, çıkarttık arkadaşlar. Evet. Bu da onların faturası, kullanım şeyi falan yazıyor. Bunu buraya böyle bırakıyorsunuz. Tamam mı? Buraya herhangi bir kağıt böyle bırakıp buradan böyle bakarak çalabiliyormuşsunuz. Org çalışması için öncelikle şöyle ters çeviriyoruz. Önce şurada bir yeri var. Açıyorsunuz. İster bunu pille çalıştırıyorsunuz, isterse şu şarjla. Şimdi bu pilleri takıyoruz. İşte sonra biz bunu takıyoruz. Taktık. Şimdi biz bunun mikrofonunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Bak bunun giriş şeyleri burada. Bak mikrofon buradadır. Şarjın da girişi ha buradadır ha. Burada bir tane kırmızı tuş var. Buna bassız açı, bassız kapatı. Biz şimdi bunu açtık. Bak. Görüyorsunuz. Düt düt. Bu da mikrofon. Mikrofon ses ver. Mikrofonu da güzeldir. Tabi bunun mikrofon ayağı da olsaydı çok hoş olurdu. Bu köşesi de onun hoparlörüdür. Şimdi biz burada tuşlara basıyoruz. Ne işe yaradığına bakmaya çalışıyoruz. Ama arkadaşlar hayatımda ilk defa bir org elime almışım ha. Ben hayatımda hiç org kullanmamışım. Bu var ya. Bak görüyorsunuz, bu bu işe yarıyor. Bak şurada bu oyun oyun halay oluyor ya, burada tempoya basak hış hış diye oynatıyorlar ha. Şimdi burada stop yapıyoruz, durduruyoruz arkadaşlar. Bu da ses açma şeyidir. Bunun sesleri on beşe kadar çıkıyor bak. Evet, bu nedir? He, bak. Bu, bu sesi çıkarıyor. Biraz daha yükseltelim. Bu böyle çıkarıyor. Bu da on beşe kadar gidiyor. sekiz ile on beş arası, on beş bak. Lesson nedir? Lesson sıfır üç ne oluyor? Görürsünüz. Stop diye. Buna bastık, bir tane bas lesson'a. Herhangi bir tuşa bas, o çalıyor.
Böyle gidiyor. Stop. Çok fazla kafa şişirmiyor. Şimdi bu lesson'un bu follow şeyine basalım. Bu da üç L diyor. Bu ne diyor? Bakın tempoyu yükseltelim. Tempoyu düşürek. Çok kafa ütüledi arkadaşlar. Vallahi ilk başta şunlara rest diyor. Kayıt diyor. Basıyorsun, kaydı alıyorsun. Bas. Kayıttayız şu an. Bak çalıyoruz. Hemen play diyoruz. Bak burada play diyor. Çaldığımız şeyi hemenden kaydedi. Buradan da oynatıyor. Play oynatmadır. Bunlara bakalım, bu nedir? Bak buradan basıyorsunuz. Hangi ton çalmasını istiyorsanız buradan belirtiyorsunuz. Bak en başa basıyoruz, davul. Bak. İkincisine geliyor. Bu ne? Basıyoruz bak. Üçüncüye geliyoruz. Bu da valla bir şekil mekildir, böyle vuruluyor herhalde bak. Şimdi şuna basıyoruz. Valla bir tane davula benzer bir şey var böyle yuvarlak, ona basacağız. L'dir o da. L ne oluyorsa siz daha iyi bilirsiniz. Bu ne? Kornaya benziyor. Böyle uzun bir şey. Şimdi sıradakine basalım. Sonuncusu da valla iki tane o raket, tenis raketleri var ya, ona benziyor, böyle durmuş. Görüyorsunuz. Sync nedir? Ha, bak şimdi şey çalacağım. Evet, Allah rahmet eylesin. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldım, çalıyorum böyle. Gerçekten güzel bir şeye benziyor. Böyle bazıları diyor kötüdür mötüdür ama bu ürünü sevdim. Bak o GoPro'yu çekerken onu sevmedim. Çünkü onun kalitesi bozuktu, yani hiçbir işi yapamazdın. Çocuklarına güzel bir şey almak istiyorsa böyle bir şey alsın. En azından çocuk müziğe meyilliyse bunu kullanarak daha güzel şeyler de öğrenebilir. Bizde yalan da yok, harap da yok. Toplayık. Evet arkadaşlar, bunları hepsini çıkarıyık, yeter. Bu kadar yeter. Çok fazla detaya girmeyelim. Elma geldi. Bak elma. Görmeyin siz elma. Elma burada dursun, sonra yiyeceğim. Ayıptır, siyanızda yemirəm. Bunlarla işimiz kalmadı. Bunları hepsini takıyık. Sevgiler, saygılar. Ve videomuz bitti. Toparlanıyoruz. Allah'a emanet olun. Güle güle. Bak yorum yapın ha. Vallahi yorum yapmasanız, abone olmasanız küserim. Hadi güle güle.